Bugün sizlerle birlikte Hay Day oynuyoruz. Arkadaşlar uzun bir mola vermiştik hatırlarsanız Hay Day'a. Şimdi bir daha başlıyoruz. En son yedinci seviyede kalmışız o zaman. yedi bin lira vererek yapabiliyoruz. Arkadaşlar bayağı beklememiz de iyi oldu fark ettiyseniz. Görevlerimiz olabiliyor. Ee, ben ne istiyordum? Şunu yapmak. Yok, şunu yapmak istiyoruz galiba. Bunu mu yapsak? Bunu mu yapıyorduk? Ne yapıyorduk biz? Hobaley. Ben size yemek vermedim mi? Ya anladık da kardeşim bir dakika. Ya ben sana vermedim mi? Hı. Ha, neydi? Hı, ne oldu? Tamam, bunu gönderebiliyoruz. Şu anda burada mı var? Arkadaşlar bunu gönderelim bir, bir de. Yok, okulunkini göndermeyelim. Hayır, hayır. Boş yere para harcıyoruz. Yani para harcıyoruz derken. Para, para harcı neyse ama ne. Buraya hiçbir şey koymamışım. Daha yeni fark ettim maalesef. Ne yapsak ki? Ekmek yapalım. Ekmek. Kimse de ekmek istemiyor ki. Ben ekmek fırınlayacağım abi. Ekmek gerekiyor bize. Bu ne? Turta. Turta fırınlamayalım. Az var. Ne yapalım? Buradan bir şeyler alalım. Tarlamız da çok büyüdü arkadaşlar. Ya bak kaç tane ben ekmek yapayım abi. Ya başka yapacak bir şey yok ki o ekmek var. Ama ben bilmiyor gibi davrandım galiba. Hoppaley. Bu değil mi bu? Evet değil mi bu? Evet bu. Hmm, yirmi üç tanemiz vardı. Bir tane daha yapalım o zaman bundan. Binlerce olsun, binlerce. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Binlerce toplarız yine. Bilerek mi yapıyorsunuz ya? Bilerek mi yapıyorsunuz? Bir tane daha mı yapayım illa? Mısırım bitecek abi ya. Hah, tam dikme zamanı. İki tane dik bari. Binlerce de şundan diktik zaten. Birazcık bundan dik. Balkabağı, balkabağı, balkabağı çok önemli o da. Ya boyunu da bir türlü şey <laughs> yapamadık. Bayağı gelişemiyoruz artık sanki ya. Yani sanki bir sıkıntı var da ne gibi diyorum. Yani içimden şöyle diyorum bildiğiniz arkadaşlar. Bir sıkıntı var da ne kardeş.
Arkadaşlar kanalımda yeni videolar olacak. Hepinizi beklerim yeni videolarımda. Mesela bu uzun zaman Hayda'yı uzun zamandır çekmiyorum. Yani ne yapsak artık Hayda'da? Yani Hayda'da gelişemiyoruz çok sanki. Bir dakika arkadaşlar ya. Haydi gönlümüz olsun, onarım yapalım buna bir. Bu ne? Ne olmuş? Sistem hiçbir özel çiftçi mi? Mahallede na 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 na. Çiftçi mi? Ayrılmış ya. Neyse arkadaşlar biz kendi şeyimize bakalım o zaman artık. dört bin dokuz yüz elli dokuz kalıyor galiba. Yani bilmiyorum tam. Yapamadım galiba. Na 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 na. Nuh'un gemisi mi? Ben bir yollar elli altı istiyorum. Ne? Hmm. Arkadaşlar ben bu kulübü açmasaydım keşke ya. Ben kulübe katılacağım. Yemin kulübe katılıyorum. Bir tane arkadaşımız vardı. Kulüp adı verdi galiba. Hatırlamıyorum tam. O arkadaşımıza bakacağım. Yani o arkadaşımızın şeylerine bakacağız. Şunu da gönder, boş ver. Hop ya, bir türlü fasulyeleri toplayamaz olduk. Fasulye lütfen, fasulye fasulye, bismillah bismillah, lütfen fasulye alalım. Oo, yanlış yaptık ya. İnek yemi de yapamayız ki şu anda. Her şey imkansız. Bir ekmek kaç dakikada oluyor? beş dakika. Oho, bu gelmiş bile. Çok paramız oluyor bakın. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Sen, sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Hayır vermiyorum. Hayır hayır. Tabii al, hayır üzgünüm. Birazcık bekle deseydik keşke. Tabii al bakalım. Aa, ha, kazıkladın kesin sen beni. Aa, biz bir şey satalım evet. Domuz yemimiz var mı? Neyse aman boş ver onu da. Şimdi biz satacağız onu da. Beşe biraz daha pahalı fiyata satışa koy. Ona biraz daha pahalıya. Hadi birazcık pahalı olsun abi ya artık. Bu kadar satalım bunu.
Bir ilk olarak ekinlerden satalım böyle. Bundan kaç tane verir acaba? dört. Biraz daha fazla sat diyelim. Satışa ver. Artık birazcık da şuradan satışa geçelim. Ne var burada? Çok bir şey yok. Hmm. Ee, bir tane civata satacağım. Fazlaya civata satalım. Fazla paraya. Arkadaşlar bakın. Bu işler böyle olur. doksan dokuza satacaksın. Benden söylemesi. Abi ya, abi ya bir şey yanlış mı yaptım ben? Neyse. Tamam, şimdi bunlardan birini satışa koyacağız. Satışa koymuş olacağız birazdan. Ama ondan önce birazcık da şey koyalım. İyice parayı arttır bunda. Ne kadar yapabiliyoruz? otuz altı satışa çıkar o zaman. Böyle. Bal kabağı yapalım. Bal kabağı işe yarıyor bazen. Tamam, şimdi birazdan satılır. Oo, altmış bir. Bayağı şey yapmışız. Aha, çok güzel. Hmm, kayıttayız değil mi? Lütfen kayıtta olalım ha. Tamam, kayıttayız. Arada bir böyle kayıtta mıyız diye bakmamız gerekiyor. Yoksa mahvolduk. Tabii al ya. beş tane bildiğin şeyimiz, dört tane falan filan var bizim. Sen uysana mışıl mışıl. Sen çok tatlı uyuyorsun. Bu sefer de süt düşünüyor. Kardeşim vereyim. beş dolar ver vereyim. <laughs> Neyse biz bir yerleri gezelim. Uzun zamandır gezmedik galiba. Emin de değilim bakın. Haydi bismillah. İki tane şeyi mi satıyorsunuz oğlum? Benim ne işime yarayacak bu kadar az şey. Arkadaşlar turta im imalatına başlıyoruz artık. Haberiniz olsun, turta imalatı yapıyoruz artık. Turta. Turta, havuç, bu kadar. İmalat. Bu kadardır abi. Hala satışa gidemedin mi? Ne yapıyorsun? Hala biri istemiyor mu seni bal kabağı olarak? Sen ne istiyorsun şu anda? Patlamış mısır vereceğim. yirmi dolara vereceğim işte. Türk lirasıyla şurada çalışsa şu oyun. Vallahi T L diyeceğim de. Ya biz bunlara şey verelim. Bayağı şeyimiz var sanki. Domuz yemi. Al bakalım bir tane. Bir tane şey ne kadar oluyor ki? beş dakika, on dakikalık videomuz vardır.
Hmm. Arkadaşımızın adı nerede neydi ki ya? Bir gruba katılmak için para ödemiyorsak vallahi billahi katılırım. Kupalar. Bilgi, üyeler. Üyeler köylünün dostu. Mahalle çok kişi daha eğlenceli olur. Kupalar. Ara, kimleri arayabiliriz? Aktif kişiler gelsin. Malatya Beşik. Oo, lü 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 lü. Beşiktaşlıyız abi, Beşiktaşlıyız. Ben de Beşiktaşlıyım. Tezgah lan bu. <laughs> Çiftçi tayfa. Yorumlara yazılmıştı bir kere. Hayday'la alakalı bir yorum. Onun şeyine gideceğim. O kardeşimizin yerine gideceğim. Herkes katılabilir. Bonçik kediler mi? Ben buraya katılmam. Z C Ö ne dediği belli değil, katılmam. Hmm. Evet, bak şimdi ponçik kediler, çiçek, kalp, gül, bunlara katılmam. Askolar, o ne oğlum ya, ben neyine katılacağım? Malatya. Zaten kiraz koymuş. Niye Malatya'nın Malatya'nın ünlü şey? Bir dakika arkadaşlar. Malatya'nın kayısısı. Kayısı mıydı? Evet, şeftali şeyindi. Malatya, Malatya. Kayısı şey Malatya. Ya aman arkadaşlar kafam karıştı. Mahalle çiftliği. Ne? Bunlara katılırım ama. Ecmili'ye katılmam. Şekerlermeler. Ankara hukuku, hukukçular. Ne? Kardeşim hangi <laughs> şeyde çalış... <laughs> Bence bu kardeşimiz bir, birazcık bizim. <laughs> Aha bir şey satılmış. Ne satılmış? Bakalım. Oho, her şeyi satmış, bir satın almış bildiğin. doksan dokuz T L'ye sat, aldığımı da almış bakın arkadaşlar. Yüze satmayacaksınız. doksan dokuza satacaksınız. Bu bir kandırıktır yani. yüzde doksan dokuzun arasında bir sayı var ama doksan dokuz insanların gözünde daha az gözüküyor. Bende de işte. Yani beni de böyle kandırabilirsiniz. <laughs> Haydi ablam al al al, topla da gel, topla da gel. Haydi ablam. Tamam arkadaşlar, burada bitirelim artık. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda hepinizi beklerim. Bay bay.